Xerox B iki yüz beş, B iki yüz on beş, B iki yüz on veya Samsung M yirmi altı yetmiş beş gibi yazıcılarda drum ünitesi toner haricinde bulunur. Drum ünitesini şu şekilde çıkarabilirsiniz toneri çıkardıktan sonra. Görüntüleme birimi drum ünitesi. Üzerinde, e, drum bulunuyor. Ayrıyetten bu tonerdeki tozun atık bölümünün hapsedildiği yer. Bu kısma zamanla toneriniz her bittiğinde, mesela dört beş dolumda bir temizlenmesi lazım. Temizlenmezse içindeki biriken atık toz drama baskı yapar ve buradan taşmaya başlar. Dramınız da erkenden çizilir ve bozulur. Yani dört beş dolumda bir bunun temizlenmesi gerekiyor. Bunun için öncelikle şu sağ ve sol kısımda bulunan vidaları söküyoruz. Bir düz tornavida yardımıyla şu kısımdan kastırdığımızda bu tarafa attı zaten. Bu çarkı kaybetmeyelim. Plastik çark önemli dramı çevirmesi için. Tekrar yine bu kısımdan kastırarak bu bölümü de kaldırıyoruz. Zaten basit bir işlem. İki tarafı da çıkardık. Şimdi dramımızı yerinden çıkartacağız. Dramımızı da çıkardık. Şöyle düzgün bir yere koyalım. Bu gördüğünüz yer atık haznesi. Buranın içini boşaltıp burada görünen vidaları söküp dram bıçağını yerinden alıyoruz. Benimkinin içi dolu değil, çok kullanmadığım için. Bir çöpe içini boşaltıyoruz. Tekrar bu vidaları yerine takıyoruz. Tekrar söktüğümüz parçaları aynı şekilde takalım. Dramımızı yerleştiriyoruz. Dramı silmeyin. Silerseniz alttaki o plastik bıçağı yırtabilirsiniz. Tekrar ayırdığımız parçayı geri takıyoruz. İki tarafı da düzgünce oturttuk. Çarkımız önemli. Çarkı da takıyoruz.
Vidalarımızı yine aynı şekilde geri takıyoruz. Temizleme işlemi bu kadar.